Zeka Oyunları projesi çok öğretici oldu. Çocuklarla birlikte vakit geçirdik. Hem öğrendik hem öğrettik. Emeği geçenlere teşekkür ederim.
E, Merhabalar. Öncelikle proje kapsamında e, rol alan Esra Hocama teşekkür ediyoruz. Bu proje sayesinde gerçekten çok verimli şeyler öğrendik. Çocuklarımızla birlikte eğlendik. E, Dokuz taş, mangala gibi bir sürü e, zeka oyunları oynadık. Hem eğlendik hem yaptık. Hepinize emeği geçen her şey, herkese teşekkür ederim.
E, proje yaptık çocuklarımızla. Dokuz taş yaptık, e, mangala yaptık. Ondan sonra e, takvim e, yaptık. E, çocuk
Ee, bu proje sınıf için, e, çocuklarımız için çok faydalı oldu. Çok güzel etkinlikler yapıldı.
hep birlikte çok eğlendik.
Ee, Reversi öğrendi çocuklarımız, mangala oyununu öğrendiler. Çok da memnunlar, çok da mutlular. Biz de mutluyuz, biz de memnunuz.
Bu projede çocuklarımıza çok faydalı olduğunu düşünüyorum. E, Oyunlar oynadık, birlikte vakitler geçirdik. Çok iyi olduğuna inanıyorum. Derslerine yardımcı oldu. Ee, anne baba birlikte birlik e, okulda, evde çok güzel vakitler geçirdik.